Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde üslü sayılarla ilgili değişik kaynaklardan seçtiğimiz soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuz şu şekilde, üslü sayıların üslünün hesaplanmasıyla ilgili. Bu sorularda parantezlerden kurtarmamız gerekiyordu. O halde bakın, eksi 2'nin 3. kuvveti, eksinin 3. kuvveti tek olduğu için burası eksi 2 üzeri, içteki kuvvetle dıştakini çarpıyordum 6. Eksinin çift kuvveti olduğu için 2 üzeri eksi 4. Eksinin çift kuvveti olduğu için 2 üzeri 4 kere 2 eksi 8 diyeceğim. Burada çarpım eksi olur. 2 üzeri 6 eksi 4 ve eksi 8 eksi 6 bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz D şıkkı. İkinci soru şekilde x ve y sıfırdan farklı reel sayılardır. X üzeri eksi 1 sayısının en az 4 katı bir doğal sayıdır. Ne demek? 1 bölü x, x üzeri eksi 1 dediğimiz sayı buydu. Bunun 4 katı dediğimizde en az 4 katı bir doğal sayıdır. O halde en az 4 katı bir doğal sayıysa x eşittir 4 olmalı ki şu şekilde ne yapalım? Sadeleştirelim. Y üzeri eksi sayısının en az 9 katı, y üzeri eksi 2 sayısı dediğimiz 1 bölü y karedir. Bunun 9 katı en az dediğine göre bunun da bununla sadeleşmesi durumunda y kare eşittir 9 derim. Y eşittir 3 ya da eksi 3 olarak bulmuş oluruz. Buna göre x üzeri y sayısının en küçük değeri, x üzeri y sayısının en küçük değeri x yerine 4, y yerine de 3'ü değil eksi 3'ü seçerseniz bu da ne olur? 1 bölü 64 olur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Sayısı için aşağıda hangisi yanlıştır? Bakalım basamak sayısıyla ilgili. Dolayısıyla bunlarda şunu yapıyordum ben. 2, 10 çarpanını bulacaktım. 10 çarpan içinde 2 ve 5'ti. Dolayısıyla bu 16 sayısı 2 üzeri 4'ün 5. kuvveti, 25 sayısı da 5'in karesinin 6. kuvvetidir. O halde burası 2 üzeri 20. Burası da ne yapar arkadaşlar? 5 üzeri 2 kere 6 12. Küçük kuvvetimiz 12 olduğu için bunu 12'ye indirgemeye çalışacağım. 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 12 biçimde ayrıştırıyorum. Çarpı 5 üzeri 12. 2 üzeri 8 çarpı tabanları farklı üstleri eşit olduğu için 2 kere 5 10, 10 üzeri 12. Şunu da hesaplayalım. Burası da 256 ederdi. 2 üzeri 8. 256 çarpı 10 üzeri 12. Bu ne demekti arkadaşlar? Sondan 12 basamağı 0'dır. 12 basamağı 0 ise 13, 14, 15 basamaklı bir sayıdır. 15 basamaklı bir sayıdır. Doğru. Sondan 12 basamağı 0'dır. Doğru.
16 üzeri 5 çarpı 25 üzeri 6 eksi 1 sayısının sonundan 12 tane 9, sonunda 12 tane 9 vardır. Gerçekten de şu sayı 256 0 0 şeklinde gidiyordu. 1 çıkardığımız zaman 9 9 bu şekilde 9 5 2 şeklinde oluyor. 0 sayısıyla 9 sayısı birbirine eşitti. O halde bu da nedir? 9'dur. Ve 12 basamaklıdır demiş. Seçeneğimiz burada yanlış olmuş oluyor. 15 basamaklı bulmuştum. Dördüncü soru şu şekilde. Çarpımı a eksi 2 tane 3 üzeri a'yı artı 2'nin çarpımı. Ne demekti bu arkadaşlar? Çarpılan sayı 3 üzeri a artı 2 sayısı kaç taneydi? A eksi 2 tane. Bunu kuvvet olarak yazıyordum. 27 tane 9 üzeri 21 sayısının toplamını eşitmiş. 9 üzeri 21, 27 tane olduğuna göre bunu da başına çarpan olarak yazıyorum. Toplamada çarpıyordum. Çarpmada kuvvet olarak yazıyorum. Burası 3 üzeri a eksi 2 a artı 2 a kare eksi 4. Burası 3'ün kare küpüydü. Burası 3'ün karesinden 3 üzeri 42 olmuş olur. O halde tabanlar eşitse üstler eşit demiştik. A kare eksi 4 sayısı 3 çarpmada üstler toplanıyordu. 45'e eşitse a kare eşittir 49. Buradan a eşittir 7, a eşittir eksi 7. A eksi 2 tane demiş. Saymada kullandığımıza göre eksi 7'yi değil artı 7'yi alacağız. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkı olmuş olur. Beşinci soru 10 üzeri x eşittir 49, 10 üzeri y eşittir 64 olduğuna göre 7 üzeri y bölü x, 8 üzeri x bölü y ifadesinin değeri. Bakın şimdi şu ifadede 10 üzeri x eşittir 7'nin karesi şeklinde yazarsam bu ifademiz arkadaşlar y bölü x elde etmek için her iki tarafın şöyle y bölü x'inci kuvvetini alırsanız 10 üzeri x çarpı y bölü x eşittir 7 üzeri y bölü x'in içteki kuvvetle dıştakini değiştirebiliyordum. Karesi olur. Şunlar gitti. 10 üzeri y eşittir 7 üzeri y bölü x'in karesi. 10 üzeri y'nin değeri 64'tü. Buraya 64 yazarsanız 7 üzeri y bölü x'in karesinden sadeleştirirsek 7 üzeri y bölü x değerimiz 8 olarak bulunur. Diğerini de aynı şekilde hesaplayacak olursanız arkadaşlar 10 üzeri y eşittir 8'in karesidir. Burada yine aynı mantıkla bunun bu sefer de x bölü y'inci kuvveti dediği için x bölü y'inci kuvvetini alırsanız 10 üzeri x eşittir 8 üzeri x bölü y'nin karesi olur. 10 üzeri x'in değeri 49'du. O halde 8 üzeri x bölü y'nin değeri de kaç olur arkadaşlar? 7 olmuş olur. Toplamını sormuştu bizden. Burası kaç oldu arkadaşlar? 7. Burası kaç oldu? 8. İkisini toplarsanız da 15 E şıkkı bulunmuş olur. Eşitliğinde A ve B tam sayılardır. Tam sayılar bu eşitliklerde 3'ü 4'e ya da 4'ü 3'e çevirmemiz gerekiyordu. Bunlar aralarında asal oldukları için şöyle demiştik. A eksi 2B artı 3'ün 0 olması, A artı 2B artı 3'ün 0 olması gerekir. O halde şunları sadeleştirirseniz 2A eşittir 6, öbür tarafa attım eksi 6, A eşittir eksi 3 olur. Bunu bu denklemlerin herhangi birinde yerine yazarsam eksi 3 eksi 2B artı 3 eşittir 0 ise B de buradan kaç gelir arkadaşlar? 0 gelmiş olur. A artı B toplamını sormuştu. Eksi 3 artı 0'dan eksi 3 olarak A şıkkını bulmuş oluruz. Yedinci soru, birden farklı x ve y pozitif gerçel sayılar için x çarpı y eşittir x üzeri y, x bölü y eşittir x üzeri 3 üzeri 3y olduğuna göre y kaçtır? Şimdi burada şu y'yi yalnız bırakacak olursak arkadaşlar y eşittir x üzeri y bölü x şekline. Buradan da y üzeri 1 eşittir x üzeri y eksi 1 yukarıya paya geçirdiğimiz zaman artı 1 eksi 1 oldu. Diğer eşitliği alalım. X çarpı y üzeri eksi 1 şeklinde şunu birinci kuvveti geçirirseniz x üzeri 3y olur. Aynı şekilde y üzeri eksi 1'i yalnız bırakır. 3 x'i bu tarafa bölen olarak geçirirsem x üzeri 3y eksi 1 şeklinde olur. Bu özelliğimiz vardı. Burada hatırlarsanız şu şekilde yapıyordum. 1 bölü eksi 1, y'ler aynı tabanlı, x'ler aynı tabanlı olduğu için y eksi 1 bölü 3y eksi 1 şeklinde söylüyordum. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3y eksi 1 eşittir eksi y artı 1 ise 4y eşittir 2, y eşittir 1 bölü 2 sadeleştirirsek cevabımızı B şıkkı bulmuş oluruz.
8'de şöyle denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Dikkat edin, burada kuvvetlerimiz tek sayı 5 ve 5 şeklinde. Dolayısıyla 5'leri sadeleştirdiğimizde x kare eksi x artı 1 eşittir x artı 4 denklemini elde ediyorum. Bunu çözümlemek için x'i buraya alacağım. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Bunu çarpanlarını ayırarak bu eksi 3 ile 1 şeklindeydi. Eksi 3 ile 1'i çarparsanız eksi 3. Eksi 3 ile 1'i toplarsanız eksi 2 verdiği için x eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde 0'dı. Çarpımı 0 olması için bu 0 olmalı. X eşittir 3 ya da bu 0 olmalı. X eşittir eksi 1 şeklinde cevabımızı bulmuş oluruz. X değerlerinin çarpımı kaçtır? Bu ikisini çarparsanız arkadaşlar eksi 3 olmuş olur. Burada şunu da hatırlatalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 ikinci derece denkleminde. Bunu 0 yapan x1 ve x2 değerlerimizin toplamını eksi b bölü a ile bu değerlerin çarpımını da c bölü a ile bulabiliyorduk. O halde bu soru için bunu söylerseniz ikisinin çarpımından bahsetmiştik. x1 çarpı x2 c bölü a eksi 3 bölü 1 bu da eşittir eksi 3 olarak da söyleyebilirsiniz. 9. soru, denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Denklem ne yapmış? 1'e eşitlenmiş. 1'e eşitlenmiş bu durum sorularda 3 ayrı durumlu olarak inceleme yapıyordum. Birincisi şuydu. Tabanımız x eksi 2 mutlak değer eksi 3 1'e eşittir demiştik. Bu halde x eksi 2 eşittir 4. Bu denklemin çözümü için iki ayrı durum uygulaması yapıyordum. X eksi 2 eşittir 4 veya x eksi 2 eşittir eksi 4. X eksi 2'ye atarsanız 6, x eşittir eksi 2. İki tane değerimiz bunlar, üssü de reel sayı yaptığı için çözüm kümesinin elemanıdır. İkinci durum şuydu. Üssü 0 yapan değer x artı 1 sıfırsa x eşittir eksi 1. Bu tabanı x eksi 2 eksi 3 burayı 0 yapmaması gerekiyordu. Çünkü ne demiştik? 0 üzeri 0 belirsiz ifadeydi. O halde eksi 1'i yerine koyduğum zaman eksi 3 eksi 3 burası 3, 3'ten 3 çıktı. 0 olduğu için bunu ne yapmıyorum? Çözüm kümesine almıyoruz diyoruz. Üçüncü durumsa tabanımız x eksi 2 eksi 3'ün eksi 1 olduğu durumdu. Burada mutlak x eksi 2 eşittir 2 derseniz buranın 2 olması için x'in 4 ve x'in 0 olması lazım. Şu şekilde iki ayrı durum olarak çözdüğümüzde bunu söylüyoruz. Tabi bu Üst dediğimiz ifade neydi? X artı 1 çift olmalıydı arkadaşlar. Eksi 1'in çift kuvvetleri ancak artı 1 oluyordu. O halde burada 4'ü yerine yazarsanız bakın 4 artı 1 tek olur. O halde bunu almıyorum. 0'ı yerine 0 artı 1 bu da tek olur. O halde bunu da ne yapmıyoruz? Almıyoruz. X değerlerinin çarpımından bahsetmişti. 6 ve eksi 2 bunların ikisini çarparsanız eksi 12 olarak bulunmuş olur. X eksi 5 üzeri 10 eşittir 2x artı 4 üzeri 10 olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Burası nedir arkadaşlar? Çift kuvvet. Çift kuvvet olunca kuvveti kaldırdığımız zaman nasıl söylüyordum? Mutlak değer x eksi 5 eşittir mutlak değer 2x artı 4 olarak söylüyordum. Mutlak değerli çözümü x eksi 5 eşittir 2x artı 4 veya x eksi 5 eşittir eksiyle çarpıyordum bunu bakın. X eksi 4. X'leri bir araya alırsanız bunu buraya geçirelim. X, 2x eksi x. 4'ü de sol tarafa geçirseniz eksi 9. X'leri bir araya alalım. 3x eşittir 1. X eşittir 1 bölü 3. X değerlerinin çarpımı eksi 9 çarpı 1 bölü 3. Sadeleştirelim. Eksi 3 olmuş olur. 11. soru 2 üzeri x eşittir 8, 3 üzeri y eşittir 76, 5 üzeri z eşittir 27 olduğuna göre x, y, z'nin doğru sıralanışı nedir? Şimdi bunlar da eşitliğin sol tarafındaki tabanla sağ tarafındaki tabanı aynı yapmaya çalışıyordum. O halde 2 üzeri x eşittir 8'i 2 üzeri 3 olarak yazarsanız x eşittir 3'tür. Diğerine bakalım. 3 üzeri y eşittir 76. 76'yı 3'ün kuvveti olarak yazamıyoruz. Bu durumda ne yapmıştık? 76 3'ün hangi iki kuvveti aralığındadır şeklinde soru soruyordum. 3'ün küpü 27, 3'ün dördüncü kuvveti 81 olduğuna göre burası neydi? Y idi. 3 üzeri y idi. 3 küçüktür. 3 üzeri 3 küçüktür. 3 üzeri y. Bu da küçük 3 üzeri 4 diye söylemiş olalım. Bu tabanlar eşit olduğu için 3 küçüktür y küçüktür 4 şeklinde söylemiş oluruz. Diğerini yazalım arkadaşlar. 5 üzeri z eşittir 27. Yine 27 5'in tabanda yazamadığımıza göre 5'in hangi iki aralığındadır şeklinde söyleyecektik. 27 küçüktür 5 şeklinde söylersem 5'in karesi 5'in küpü dediğimizde burası da ne olur arkadaşlar? Artık z'nin değeri 2 küçüktür Z, bu da küçüktür 3 aralığında olmuş olur. Demek ki x'imiz 3, y 3'ten küçük, pardon z, y de 3'ten büyük. O halde ne oluyor arkadaşlar? Z küçük, x küçük, y şeklinde söylemiş oluyoruz. Z, x, y D şıkkında verilmiş. 12 soruda A eşittir 5 üzeri 15, B eşittir 4 üzeri 30, C eşittir 3 üzeri 45. Sayılar için sıralama yapın demiş. Şimdi bunlarda ne yapıyorum? Ya tabanları eşitliyordum ya da üstlerini eşitliyoruz arkadaşlar. Tabanlar tabi burada eşitlenemeyeceğine göre üstlerini eşitleyeceğim. Hepsinin EBOB'u 15. Yani burayı 5 üzeri 15 olarak, burayı 4 üzeri karenin 15. kuvveti olarak, bunu da 3 üzeri 3'ün 15. kuvveti olarak söyleyebilirim. Bakın bütün kuvvetlerimiz eşit oldu. Tabanı büyük olan daha büyüktü. O halde A dediğimiz sayı 5 üzeri 15, B dediğimiz sayı 16 üzeri 15, C dediğimiz sayı 27 üzeri 15. Büyükten küçüğe demiş. O halde tabanı büyük olan daha büyüktür. C büyüktür, B büyüktür, A şeklinde bulmuş olacağım. C ve A, A şıkkında ne yapmış arkadaşlar? Verilmiştir diyoruz. Şimdi yeni nesil tür sorulardan birkaç tane de çözmeye çalışalım arkadaşlar. X asal sayılar için x üzeri n'yi şu şekilde sembolle gösterdiğinde nx olarak vermiş. O halde işlem eşitliğindeki n değeri kaçtır diyor. Şimdi burada ilk önce şurayı yapmamız gerekiyor. N çarpı x biçimindeydi. 5n olarak bunu ne yapacağım? Söylemiş olacağım. 5n olarak söylersem ifade şuna dönür. 5 üzeri 5 çarpı 5n bölü 125 eşittir 8 eksi n olur. Şurası 25'tir. Bu ne oluyor arkadaşlar? Burası da 25n çarpı 5 bölü 125 eşittir 8 eksi n olur. 5 25'te çarptı. 125 125'te sadeleşmiş oldu. 2n eşittir 8 ise n eşittir 4'tür diyoruz. Doğru seçeneğimiz B şıkkı olmuş olur. 14. soruda kumsalda oyun oynayan Can elindeki sopayla kumsala ilk olarak çevresi 16 cm olan eşkenar üçgen çiziyor. Şu 16 santimetreymiş çevre arkadaşlar, 16 santimetre diyelim. Ve her defasında her bir üçgenin yanlarına bir kenarı bir önceki üçgenin bir kenarının yarısı uzunluğuna sahip iki tane eşkenar üçgen çiziyor. Yani şurası ile şurası, şu üçgen şu büyük üçgenin yarısı arkadaşlar. Büyük üçgen 16 santimetreydi. Şu yarısı 8, bu da yarısı 8 olduğuna göre toplam 16 etmiş oluyor.
Üçüncü adımda ne oluyor arkadaşlar? Bu 16 idi. Şu ikisi 8 8 demin söylemiştik 16. Şu ikisi bir tane bunun yarısına eşit. Bu ikisi de bunun yarısına eşit. Dolayısıyla bunların tamamı kaç oluyor? Bir tane daha 16 olmuş oluyor. Bir kenarın yarısı uzunluğuna sahip iki tane eşkenar üçgen çiziyor. Buna göre 8. adımda, şimdi dikkat edelim bakın birinci adımda 16, ikinci adımda 2 tane 16, üçüncü adımda 3 tane 16 şeklinde gidiyor. O halde 8. adımda ne olur arkadaşlar? 8 tane 16 olmuş olur. 8 dediğimiz sayı 2 üzeri 3, 16 dediğimiz sayı 2 üzeri 4. Çarpmada tabanlar aynı, üstler ne yapılacaktı? Toplanacaktı. 2 üzeri 7 olarak bulunmuş olur. Bir kişi kibrit çöplerini kullanarak her hamlede önceki hamlelerde kullandığı kibrit çöplerinin toplamının 2 katı kadar kibritleri yan yana diziyor. İlk hamlede bir adet kibrit çöpü. Şurada bir tane kibrit çöpü var. 1'in 2 katı şurası arkadaşlar. Şurada 1 çarpı 2'den 2 tane. Dolayısıyla bir önceki hamlede kaç tane kibrit çöpümüz oldu? 3 tane olmuş oldu. O halde burada ne oldu bakın? 3 tanenin 2 katı kadar. 6 tane. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kibrit çöpü olmuş oluyor. Peki dördüncü hamle deseydim ne olacaktı? 6, 3 de burada 9. 9'un 2 katı kadar. 9 dediğimiz sayı 2'nin 3, 2, 3'ün karesiydi. 2. Yani 18 tane olmuş oluyor. Peki 5. hamle ne olurdu? 18 şurası 9 27. 27 neydi? 3'ün küpüydü çarpı 2. Yani 54 tane olmuş oluyordu. Bu şekilde giderseniz ne oluyor arkadaşlar bakın. Birinci hamlede 1, ikinci hamlede 2, üçüncü hamlede 3 üzeri 1, dördüncü hamlede 3 üzeri 2 şeklinde gidiyor. O zaman n'inci hamlede ne olacak arkadaşlar? 3 üzeri n eksi 2. Bakın üçüncü hamle 1, 3 eksi 2, 1. Dördüncü hamle 3 üzeri 2, 4 eksi 2, 2 şeklinde. O çarpı 2 eşittir 4374 olacak. Şu 2'yi buraya sadeleştirirseniz 3 üzeri n eksi 2 eşittir 2, 1, 17'de 8 kere, 16, 14'te 7 kere. Burası da arkadaşlar 3'ün kuvvetidir. 3 üzeri n eksi 2 eşittir 3 üzeri 7 dersek n eşittir kaç olacak, tabanlar eşit olduğu için 9 olarak bulunmuş olur.
Bu kenar uzunlukları şekildeki gibi verilen dikdörtgen şeklindeki bir tarlada uzun kenarı 64 üzeri n artı 2, kısa kenarı 16 üzeri n artı 1 şeklinde verilmiş. 4 üzeri n metre olan kare parsellere bölünüyor. Şöyle kare parsellere burası ne yapıyor? Bölmüş oluyor. 4 üzeri 20 tane kare parsel oluşuyor. O halde bölecek olursanız şurada ne diyeceğim arkadaşlar? 64 üzeri n artı 2'yi 4 üzeri n'ye bölüyor. Şöyle kaç tane yan yana elde etmiş olurum? 16 üzeri n artı 1'i de yine 4 üzeri n'ye bölüyor. Şöyle yan yana kaç tane parsele bölmüş olurum. Bunun için 4 üzeri 20 tane de oluyormuş. Şimdi şu 4'ün küpü, bu da 4'ün karesi. O halde şurası 4 üzeri 3n artı 6'dan neyi çıkaracağım? 4 üzeri 2n artı 6. Şurası 2n artı 2 idi. 4'ün karesiydi. Neyi çıkarırsanız 4 üzeri n artı 2 eşittir 4 üzeri 20 olarak ne yaparım? Söylemiş olurum. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacaktı. 3n artı 8 eşittir 20 ise n eşittir 12 bölü 3'ten 4. Demek ki n 4 olarak bulunmuş olur. Son sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekil 1'de bir kutunun üst kapağı ve şekil 2'de de ise hediye paketinin üst kapağının ölçüleri verilmiştir. Kutunun bir kenar uzunluğu 2 üzeri 13 birim, bir kenarı 8 üzeri x birim. Hediye paketinin 4 üzeri 6 birim, 4 üzeri 6 birim ne demektir arkadaşlar? 2'nin karesinde 2 üzeri 12 birim. 8 üzeri x birimde diğeri 2 üzeri 9 birimde bunun bir kenarı olmuş oluyor. Hediye paketinin kutunun içine girebilmesi için x'in alabileceği en küçük iki tane tam sayı değeri. Bu kutunun buraya girebilmesi için 2 üzeri 12'lik kısmını şuraya yerleştirebiliriz. Buranın içerisine girebilir. Buraya doğru yerleştirdiğimizde 2 üzeri 9 kiminle eşleşmesi lazım? 8 üzeri x ile. O halde 8 üzeri x ne olmalı arkadaşlar? Buna içine alabilmesi için 2 üzeri 9'dan büyük ve eşit olması lazım. Bu 2'nin küpüydü. 3x büyük eşittir 9'dan x büyük eşittir 3 olmalıdır diyoruz. Burada en küçük demişti bize. X'i kaç seçerim? 3 seçerim. İkinci durum 2 üzeri 9'u şu tarafa doğru yerleştirirsem 2 üzeri 13'e 2 üzeri 12 8 üzeri x'e denk gelir. 8 üzeri x 2 üzeri 3x'ti. Büyük eşit olmalı 2 üzeri 12 derseniz 3x büyük eşittir 12'den x büyük eşittir kaç gelir? 4 gelir. Burada da x'in en küçük değeri kaçtır? 4'tür diyoruz. İki tane tam sayı değerinin toplamı kaçtır demişti? 4, 3 daha 7'dir diyoruz. Arkadaşlar soru çözümü videomuz burada bitmiştir. Hepinize iyi çalışmalar.